Oksijen. Dünyamızın oksijen fabrikası olarak bilinen ormanların hayati önemini vurgulamak için buradayız. Ormanlar, yeryüzündeki en önemli ekosistemleri oluşturur. Sadece oksijen üretmekle kalmazlar. Aynı zamanda biyoçeşitliliğin zenginleşmesine, su döngüsünün düzenlenmesine, karbon döngüsüne katkı sağlamaya ve toprak erozyonunu önlemeye yardımcı olurlar. Ormanlar ayrıca insanların ruhsal ve fiziksel sağlığına da büyük katkıda bulunur. Yeşil alanlar sunarak dinlenme ve spor yapma imkanı sağlar. Doğayla bütünleşmemize olanak tanır. Ormanlar, fotosentez süreci sayesinde atmosferdeki karbondioksiti alır ve güneş enerjisiyle birlikte oksijen ve besin üretirler. Ağaçlar ve diğer bitkiler yapraklarındaki klorofil pigmenti aracılığıyla güneş enerjisini emerler ve bu enerjiyi karbondioksitle suyu parçalayarak oksijen ve besin maddelerine dönüştürürler. Bu süreç, atmosferdeki oksijenin yaklaşık yüzde yetmiş seksenini sağlayan temel mekanizmadır. Dolayısıyla ormanlar yaşamın temel elementi olan oksijenin üretiminde kritik bir rol oynarlar. Ancak bu kritik ekosistemler son yıllarda ciddi tehdit altında. Artan orman yangınları, özellikle iklim değişikliğinin etkileriyle birleşerek orman ekosistemlerine büyük zarar vermektedir. Yangınlar sadece milyonlarca hektarlık alanın yok olmasına neden olmakla kalmaz. Aynı zamanda biyoçeşitliliği azaltır, endemik türlerin kaybına yol açar ve su kaynaklarını kirletir. Örneğin Amazon yağmur ormanlarındaki yangınlar sadece ormanları değil, aynı zamanda bölgede yaşayan yerli halkların ve diğer canlıların yaşam alanlarını da tehdit etmektedir. Ormanlar olmasaydı goriller yok olurdu. Çünkü Afrika'nın tropikal ormanları onların ana yaşam alanıdır. Orangutanlar Borneo ve Sumatra yağmur ormanlarında yaşadıkları için ormansız var olamazlardı. Jaguarlar, Güney ve Orta Amerika'nın ormanlarında avlanır ve yaşarlar. Bu yüzden ormanların kaybı onları da yok ederdi. Kırmızı pandalar, Himalayalar ve Güneydoğu Asya'nın ormanlarına bağımlıdır. Ormanlar olmadan hayatta kalamazlardı. Tukanlar, Orta ve Güney Amerika'nın ormanlarında yaşarlar ve ormansız var olamazlardı. Bu türlerin yanı sıra ormanlar milyonlarca diğer bitki ve hayvan türüne de ev sahipliği yapar. Orman ekosistemlerinin sunduğu yaşam alanları ve kaynaklar bu canlıların hayatta kalmaları için hayati önem taşır. Ormanların kaybı sadece bu ikonik türleri değil, biyoçeşitliliğin büyük bir kısmını da tehdit eder. İnsan etkisi de ormanlara önemli zararlar vermektedir. Ormanlarda plansızca yapılan tarım, madencilik ve yerleşim faaliyetleri ekosistemlerin dengesini bozabilir ve biyoçeşitliliği azaltabilir. Ayrıca ormancılık faaliyetleri ve kaçak avcılık gibi yasa dışı faaliyetler de orman kaynaklarını tehlikeye atabilir.
Ormanlarımızı korumak ve yeniden restore etmek için acil eylemler gerekmektedir. Orman yangınlarının önlenmesi ve kontrol altına alınması için daha etkin stratejiler geliştirilmeli, yangın söndürme kapasiteleri güçlendirilmelidir. Orman yangınlarıyla mücadelede en başarılı ülkeler, çeşitli stratejiler ve teknolojiler kullanarak etkili sonuçlar elde etmektedir. Avustralya, geniş hava filosu ve gönüllü itfaiyecilerle hızlı müdahale sağlar. Ayrıca kontrollü yanıklar ile yangın riskini azaltır. Amerika Birleşik Devletleri, uydu görüntüleri ve ileri teknolojilerle yangınları erken tespit eder ve güçlü itfaiye departmanlarıyla müdahale eder. Kanada, özel yangın yönetim ekipleri ve topluluk katılımıyla yangınları kontrol altına alır. İspanya, erken uyarı sistemleri ve profesyonel yangınla mücadele birimleri kullanarak hızlı ve etkili müdahale sağlar. Portekiz ise entegre yangın yönetim sistemi ve topluluk destek programlarıyla yangın riskini en aza indirir ve gelişmiş itfaiye ekipmanlarıyla müdahale eder. Bu ülkeler orman yangınlarına karşı bütüncül yaklaşımlar ve ileri teknolojilerle başarıya ulaşmaktadır. Ayrıca ormancılık yönetimi ve doğal kaynakların sürdürülebilir kullanımı konusunda toplumsal bilinçlendirme ve eğitim programları önem arz etmektedir. Ormanlarımızın sadece ekolojik değil, aynı zamanda ekonomik ve sosyal değerleri de vardır. Orman ekosistemlerinin sağlığı, tarım verimliliği, su kaynaklarının korunması, iklim düzenlemesi ve doğal afetlerden korunma gibi birçok fayda sağlar. Bu nedenle ormanların korunması ve sürdürülebilir yönetimi küresel düzeyde bir öncelik olmalıdır. Bugün ormanların sadece oksijen üretiminde değil, aynı zamanda ekosistem sağlığı, iklim düzenlemesi ve sosyoekonomik faydalarıyla ne kadar kritik bir rol oynadığını vurguladık. Ormanlarımızı korumak sadece doğaya olan borcumuz değil, aynı zamanda kendi varlığımızı sürdürebilmemizin de anahtarıdır. Ormanlar bize nefes aldıran oksijeni üretir, iklim değişikliğine karşı kalkan olur ve dünyanın dört bir yanındaki canlılar için hayati yaşam alanları sağlar. Onlar olmadan dünyamızın dengesi bozulur ve birçok tür yok olma tehlikesiyle karşı karşıya kalır. Bu yüzden orman yangınlarına karşı daha bilinçli ve kararlı adımlar atmak, onları korumak ve yeniden yeşertmek için çalışmak sadece bir görev değil, insanlık adına üstlenmemiz gereken bir misyondur. Bir düşünün, yeşilin her tonuyla süslenmiş bir dünya, temiz hava ve sağlıklı ekosistemler. İşte bu, ormanlarımızı koruyarak elde edebileceğimiz gelecektir. Her bireyin atacağı küçük bir adım, topluca büyük bir değişim yaratabilir.
Bugün harekete geçmezsek yarının ormanlarını kaybedebiliriz. Doğal mirasımızı koruma sorumluluğuyla gelecek nesillere daha yaşanabilir bir dünya bırakmak için el ele verelim. Yorumlarınızı ve önerilerinizi bizimle paylaşarak bu önemli konuda farkındalık yaratmamıza yardımcı olun. Videomuzu beğenip abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Doğayla kalın.